Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte İncecik Kanadım Var şarkısını söyleyeceğiz. Elimdeki hayvanın ismini bilen var mı aranızda? Size biraz ipucu verebilirim. Bu hayvan vız vız diye ses çıkarıyor. Evet. Arı dediğinizde duyar gibiyim. Evet, bu hayvanın adı arı. Arının da incecik kanatları varmış. Haydi şarkımıza siz de eşlik edin. İncecik kanadım var, vız vız uçarım. Çiçeklere hep konar, ballar yaparım. İncecik kanadım var, vız vız uçarım. Çiçeklere hep konar, ballar yaparım. Popomda sivri iğnem, cız diye cız diye cız diye sokarım. Size bal yapmak için vız diye vız diye vız diye uçarım. Popomda sivri iğnem, cız diye cız diye cız diye sokarım. Size bal yapmak için vız diye vız diye vız diye uçarım.